Ne gerek vardı? Ha? Bana bak Ada. Bunca soytarılığa ne gerek vardı Ada?
Ben bilerek yapmadım. Seni üzmek için yapmadım Bora.
Sen isteyerek yapmadın öyle mi? Sen benim arkamdan iş çevirmişsin Ada. Hatta arkamdan bile değil. Gözümün içine baka baka iş çevirmişsin.
Tuğçe zorladı beni.
Tuğçe zorladı ve sen de yaptın öyle mi? Bana bunun nedenini söyle. Bana mantıklı bir neden söyle Ada.
Bora. Ben... Bora ben sadece...
Sen sadece git Ada. Sen sadece git. Evimden de, hayatımdan da, şirketimden de, benim olan, bana ait olan her şeyden git Ada. Uzaklaş. Git buradan. Git buradan.
Yasemin abla.
Hı.
Nasıl gidiyor evrenle?
Ya üf, bir şey gitti yok ya. Hani yani gitmemizi de istemiyor ha hani. Onu da anlamış değilim. Hani böyle harita diyor, marita diyor, gezegenler diyor. Yok onun diyor açısı diyor, onunla diyor çarpışmış diyor, o diyor rotara girmiş diyor. Bir şeyler diyor ama onu da anlamıyorum. Ama yani sonuçta bu da bir şey demektir değil mi?
Tabii canım, bu da bir şeydir de.
Teyze.
Hı. Kız ne oldu ne bir surat?
Teyze hadi yürü gidiyoruz.
Bir dakika ya, ne oluyor, sen ağladın mı?
Teyze gidiyoruz dedim.
Kız tamam gidelim.
Aa ne oluyor Ada, ne oluyor?
Kız gidelim. Ne olduğunu bir anlatsana Ada.
Yasemin abla ne diyor bu ya?
Kız Ada bir söylesene ne oldu?
Kızım bir ne olduğunu söyle.
Ada.
Ya Yasemin abla bir şey desene.
Kız Ada. Hani bir al başını gidiyor yine bak.
Ada, aa bir dur kızım, ne oluyor?
Kız.
Ada, Ada, kızım bir dursana.
Da gidiyorsun.
Aa, ya Ada, Ada bir durur musun?
Aldı başını gidiyor Ada.
Çatlayacağım şimdi, ne oluyor bir anlat ya.
Olan biten bir şey yok. Duydunuz mu beni? Bora beni istemiyor. Ne burada ne de hayatında.
Bir dakika, nereden çıktı şimdi? Bir sakin anlat.
Tuğçe.
Ha, ha tamam şimdi oldu. Zaten bu isim gelmese biz bir eksik kalırız. Ne, ne oldu?
Tuğçe ideal kadını anlattı.
Ne? Bir dakika, her şeyi mi anlattı?
Her şeyi. Telefon kaydını da.
Eyvah!
Eyvah yok. Eyvah falan yok, tamam mı? Duydunuz mu beni? Eyvah falan yok. Benim kimseye pabuç bırakma niyetim yok bundan sonra. Ben ne Bora'yı ne de burayı ona bırakmam. Göreceksiniz siz.
Kızım tamam da ne yapacaksın?
Kuzen. Ne oldu? Şu gizemli ideal kadınla tanıştın mı? Kuzen. Ne oldu? Ne bu suratının hali? Ne oldu ya?
Tanıştım Ali. Tanıştım. İdeal kadınla da tanıştım. Adayla da adanın gerçek yüzüyle de tanıştım. Tuğçe'yle de tanıştım. Ne yazık ki tanıştım. Allah kahretsin, keşke tanımasaydım.
Kuzen ne oluyor ya? Ha?
Oğlum ben... Ben öyle bir oyunun içine düşmüşüm ki. Ben öyle bir oyunun içine düşmüşüm ki bu kadar kandırılmayı yediremiyorum kendime Ali. Yediremiyorum oğlum.
Kuzen bir sakin ol. Ne kandırılması? Ne oluyor? Kim kandırdı seni?
Ada.
Ne?
Ada kandırmış.
Alo Belma teyzeciğim. Sana çok ama çok güzel bir haberim var. Bir bakalım ne oldu.
Ay Tuğçe, güzel bir haber vereceksen konuş, yoksa sonsuza kadar sus lütfen.
Bora adayı kovdu. Hem de öyle böyle bir kovmak değil. İşimden de hayatımdan da uzak dur dedi.
A, ciddi misin sen?
Belma teyzeciğim aşk olsun. Yani böyle bir konuda şaka yapılır mı artık?
Aman ne bileyim, son zamanlarda olup bitenler öyle kötü bir şaka gibi ki. Bilemedim. Peki nasıl oldu?
Üzümü niye bağını sorma Belma teyzeciğim. Ama şunu bil ki ada defteri sonsuza kadar kapandı.
E hadi inşallah.
Tamam. Uğrarım ben o zaman bir ara.
Tamam canım, uğra. Ay Tuğçe, sen bana o kadar güzel bir haber verdin ki bugünü bayram ilan ediyorum.
Öpüyorum çok. Bay bay.
Bye.
Bundan sonra yeni bir defter açılacak. Bil bakalım o defterin başrolü kim?
Ada nereye gidiyoruz? Kız ne oldu söylesene.
Yürü teyze yürü, gidiyoruz yürü.
Kız ama.
Teyze dur. Bak bakayım sen bana. Bak.
Ne oluyor ya?
Tuğçe'yi adını ilk aşkı benim diyerek ne geçti eline ha? Söyle.
Ada ben bir şey söylemedim. Yemin ederim ben bir şey söylemedim. Tuğçe sadece parçaları birleştirdi. Gerçekten.
Bırak şimdi ben söylemedim de o buldu ayaklarını bana. Bırak. Sen yakında evli olduğumuzu da söylersin.
Ada ben neden böyle bir şey yapayım? Neden yapayım böyle bir şey?
Yapma da zaten. Yapma da. Tuğçe beni ilk aşkımın sen olduğunu Bora'ya söylemekle tehdit etti biliyor musun? Kadın bildiği her şeyi patlatmaya yemin etmiş sanki.
Ne? Ne diyorsun ya?
Eğer Bora bunu öğrenirse benden çok senin başın yanar. Sen en iyisi Tuğçe'yi durdur. Tabii durdurabilirsen. Hadi bakalım. Çekil şimdi karşımdan, yıkıl.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Bir dakika. Bora Ada'yı gerçekten kovdu mu? Nasıl ya? İşte buna gerçekten üzüldüm.
Ay ne oluyor Evren? Daha düne kadar yirmi yedi üstte bahis oynuyordun. Ne oldu da birden Ada için üzülmeye başladın? Ay yoksa sen de mi ona aşık oldun? Ne kızmış arkadaş ya.
Ama bir dakika, şimdi gerçekten abartmaya başladın.
Ben mi abartıyorum? Abartan birisi varsa o da sensin ama bunun hiç keyfimi kaçırmasına izin veremeyeceğim şu an. Anladın mı? Ada out, Tuğçe in artık, okey?
Okey.
İyi tamam hadi. Tamam ya.
Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya güzel giden şeyi berbat mı etmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor be? Herkes bir azarlama modunda.
İlk aşk meselesini diyorum. Neden söyledim? Ben sana ne dedim?
Birincisi Bora'ya değil Ada'ya söyledim. İkincisi sen bana ben sana ne dedim diye başlayan bir cümle falan kuramazsın.
Aa öyle mi? Öyle mi kurarım ki? Bu gücü de nereden aldığımı sen çok iyi biliyorsun. Söylememe gerek var mı?
Rüzgar, sen beni çok hafife alıyorsun.
Efendim?
Anladın mı? Sabrımı zorlama, tamam mı?
Zorlarsam ne olur? Peki. Ne olur yani?
Canımı sıkarsan canını sıkarım. Biz ortağız ya hani. O yüzden istersen birbirimize sopa sallamak yerine...
Evet evet haklısın. Birbirimize sopa sallamak yerine daha akıllıca davranmalıyız. Aynı taraftayız çünkü. Ama sana şunu söyleyeyim. Eğer Bora benim Adanın ilk aşkı olduğumu öğrenirse seni patlatırım. Bir saniye düşünmem. Hiç acımam. Ok.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.